Bursaspor Teknik Direktörü Ertuğrul Sağlam, Türk futbolunun en büyük sıkıntısı devamlılık ve istikrar dedi. Orhangazi Üniversitesi Tecrübe Paylaşım Seminerine katılan Sağlam önemli analizlerde bulundu. Ertuğrul Sağlam'ın bir öğrencinin Avrupa'da bir takımı mı çalıştırmak istersiniz yoksa Bursaspor'un Alex Ferguson mı olmak istersiniz sorusuna verdiği yanıt camiaya mesaj niteliğindeydi. Orhangazi Üniversitesi Tecrübe Paylaşım Seminerine katılan Bursaspor Teknik Direktörü Ertuğrul Sağlam, Türk futbolu ve Bursaspor'la ilgili önemli analizlerde bulundu. Milli takımın son dönemde aldığı başarısız sonuçlarla ilgili bir soruya Sağlam, bizim en büyük sıkıntımız devamlılık ve istikrar. Maalesef bunu bir türlü sağlayamıyoruz. Abdullah Avcı ve ekibine sabırlı ve hoşgörülü davranmamız gerekiyor. Bu ekibin ileride iyi işler yapacağına inanıyorum dedi. Sağlam, Türk futbolunun düzlüğe çıkması için de bütün kulüplerin altyapıya gereken önemi vermesi gerektiğinin altını çizdi. Avrupa'da neden başarılı olamıyorsunuz sorusuna ise Ertuğrul Sağlam, ortaya koyulan imkanlara baktığımızda çok da başarısız olduğumuzu düşünmüyorum cevabını verdi.
En önemli mutluluğu ve başarıyı yaşadığım ve şu anda hizmet ettiğim Bursaspor'da. Yani bu iki benim hayatımdaki önemli takımın, camia demeyelim de işte takımın arasında yaşanan sıkıntı en fazla beni açıkçası üzdü.
Beşiktaş'la Bursaspor arasında yaşanan husumete de değinen Sağlam, en çok muzdarip olanlardan birisiyim. Bunun ortadan kalkması için mücadele ediyorum ama bu yalnız benim çabamla olmaz.
Dolayısıyla ben yine yani bu sıkıntının ortadan kalkması için elimden gelen ne varsa bunu bundan sonraki dönemde de yapacağım.
Kulüp yönetimleri ve taraftarlarının da burada istekli olması gerekir dedi.
Ama sadece benim yapmamla da olmaz.
Türkiye'de futbol mantalitesinin yalnız kazanmak üzerine olduğunu belirten Ertuğrul Sağlam sözlerini şöyle sürdürdü.
Yani burada başkanların, yöneticilerin, sporun gerçek amacının da artık dışında bir şeyler yaşanıyor futbolun içerisinde. Baktığımız zaman artık futbol kazanmaktan başka hiçbir sonucu içinde barındırmayan bir spor haline geldi. Spor dalı haline geldi. Yani bir bakıyorsunuz işte insan tuttuğu takımın aldığı neticelerle toplum içerisinde kendinde statü belirler hale geldi. Yani bir bakıyorsunuz kazanan takımın taraftarı ertesi gün okula ya da iş yerine öyle bir geliyor ki sanki dünyanın kralı.
Şampiyonluktan sonra ligde yer alan ekiplerin Bursaspor'a bakış açısının değiştiğini tecrübeli teknik adam şu sözlerle özetledi.
Bursa kümeye kümeye derken şimdi işte Bursa olamazsın şampiyon diye tezahürat ediyorlar. Yani şey yapıyorlar. Şimdi bakın yani bu Bursaspor'a diğer takımların bakış açısını ve Bursaspor'un nerede olduğunu gösteriyor. Yani olamazsın şampiyon diyorlar. Ünlü söylemiyorum da <laughs> tamam.
Bir öğrencinin Avrupa'da bir takımı mı çalıştırmak istersiniz yoksa Bursaspor'un Alex Ferguson mı olmak istersiniz sorusuna Ertuğrul Sağlam açık ve içerisinde camiaya mesaj olan bir cevap verdi.
Stadın bitmesiyle beraber işte bu istikrarımızı, başarıdaki devamlılığımızı ve istikrarımızı birkaç sene daha böyle taşıyabilip her sene büyüyen bir Bursaspor'u bir Avrupa takımı işte Marsilya gibi, Lyon gibi, Bir Avrupa takımı haline getirebiliriz beklentisi vardı açıkçası bende. Sonrasında tabii işte yaşanan bazı sıkıntılar işte bu beklentimizi böyle yavaş yavaş aşağı indirdi. Bazen böyle bir bakıyorsun güzel bir şey oluyor, atmosfer oluşuyor. Yine hevesleniyor ama Bursaspor'da mukavelemi uzatmamın altındaki en önemli beklenti buydu açıkçası.
Başarılı teknik adam Bursaspor Fenerbahçe maçı ile ilgili skor tahmini yapmaktansa kaçındı.
Skor söylemekten ziyade kazanmaya olan inancım çok yüksek.